Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Blok Parti oynuyoruz. Hemen geçenki gibi düşmek istemiyorum. Green green green. Ama green yok. Düştük. Çok kötü oldu ya. İlkinden düşmek. Zaten çok az varmış. Herkes ölmüş. Oha. Herkes ölmüş. Hemen diğerkine başlayalım. Devam ediyoruz. Hadi bu, bu sefer yapalım. Hop, yaptık. Tamamdır. Hop. Hangisi olacak? Blue blue blue. Hayır, orada değildi ya. Kötü oldu. Kimler yandı? Oo, neredeyse herkes yanmış. Dört kişi kalmış. Hemen ikinci oyunumuza geçelim. İkinci oyunumuzla devam ediyoruz. Gravity. Hop, başlamış bile ya. Tamam, yaptım. Yapacağım yani. Allah Allah. Şu adamlar olmasa. Adamlar önüne geçiyor. Göremiyorum lootlardan da. Herkes bitirdi ya. Hadi. Geçelim. Ha, benim taktiğim vardı. Burada. Yapamadım taktiği. Şu arada bitti. Şuradan geçenki videodan hatırladım. Bunu öyle yapmıştık burayı. Hemen üçe. Adamlar şu an beşlerde ya. Şöyle yanaşayım, yanaşayım derken şey öldüm ya. Tamam, şey nerede? Nerede ya? Hı.
Adamlar bitti. Ah be. Evet, Thug Life efekti şu anda geldi ekranda. E, göremiyorum ki ya. Ha? Aha, balıma geçtim. Bala geçtim şu an. Şu anda bala geçtim orayı görmeden. Kimse iki olmadan ben yapayım. Kimse dedim, adam yaptı. Bu da mı? Yok. Nereden çıkıyoruz? Ha? Şurada mı yoksa? Aa, buradaymış. Fark etmedim. Hemen bir el daha yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İkinci Gravity ile. Her oyundan iki el oynayacağız. Aa, yanlış atladım. İlk başta taktiği buldum yani. Bunun ta- başka taktiği yok bana göre şu an. Şu an ikiye geçtik. iki, bir, ikiye geçmedi, ikinciyiz. Hmm, aa. Az önceki yere de şey efekti gelecek büyük olasılıkla. Montaj yaparım o kısımları. Bu el birinciyiz. Olay bitti yani. Bu el birinciyiz. Şu an görmüyorum. Evet, çok güzel gidiyoruz. Görmeden. Biz orada aa tamam, anladım, dur. Şuraya. Yok. Şuraya. Ve beşinciye geçelim. Şu an beşinciye geçmedi. Bir, birinciyiz sanırsam. O geçmiştim desem olmaz. Hemen şöyle bitirelim ve üçüncü oyunumuza geçelim arkadaşlar. Üçüncü oyunumuza devam ediyoruz. Skywars. Üçüncü oyunumuz. Ve şu an başladı oyun. Ben ilk defa oynuyorum. Cidden. Şu an ilk defa oynuyorum. Yani chest var mı başka yerde? Bilmiyorum şu an. Aha, var mı? <gasps> Ne oldu lan? Az önce. Tahta mı odun mu bu? Zehir mi ver? Ha, kalp vermiş. Ne zamanlık zehir vermiş lan. Bu ne? Onu kırınca o da gidiyormuş demek. Aha. Chest varmış lan orada. Ha? Çok kötü oldu. Hemen ikinci oyunumuza geçelim. İki değildi, üçtü bu arada. Yanlış dedim.
Smoke weed every day.
Evet arkadaşlar, e, ikinci Skywars'a devam ediyoruz ve son oyunumuzla hemen chest var mı başka burada? Aha, yemek çıktı. Ha, buradaki Skywars'lar demek öyle. Hop, ne verdi bana? Speed ver. İşime yaramaz ki şimdi. Ben daha yeni biliyorum da şeylerden ne çıktı yani bilmiyordum. Bana ne verdi bilmiyorum. Evet. İki demir. Domuz var mı? Lan? Şurada dur. Nerede oğlum? Neden olmadı? Şu an berbat koydum şöyle. Şöyle işte. Allah Allah. Oha. Kesti lan. Neden yazıldı? T V. Allah Allah. Anlamadım şu an. He, bu videoda bu kadarlıktı arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ve bay bay.